Evet, selam dostlar. Bugün farklı bir trade yönteminden bahsedeceğim size. Bunu muhtemelen çoğu kişi bilmiyor. Değişik bir deneyim olacak sizin için de. Fakat bunda bazı kurallar var. Kurallardan birisi kesinlikle sabır. Diğeri stop koymamak. Evet, stop koymamak. Diğeri de yüksek kaldıraç kullanmamak. Hatta bir kural daha var. %1, %2, hani %4 falan görürseniz, kar görürseniz alıp çıkmak. Bu trade yönteminin kuralları bence, yani benim tecrübe ettiğim böyle. Pair trade de diyebiliriz buna. Bir ürünün diğer ürüne olan paritesinden bahsedeceğiz. Mesela BNB ile BTC, Matic ile BTC. Zaten biliyorsunuz bunların birçoğunu BTC, yani mesela elinizde BTC var. Bu BTC ile Bitcoin ile BNB işlemi de yapabiliyorsunuz biliyorsunuz. Alıp satabiliyorsunuz. Ama her coin'i yapamıyorsunuz. Malum. İşte mesela ne bileyim BTC'nin storage'da belki şeyi yoktur. Ne bileyim komple belki paritesi yoktur. Yani BTC ile alıp satamayabilirsiniz. İşte o durumda bu dediğim pair trade yöntemini kullanabilirsiniz. Şimdi bunda hemen hızlıca bahsedeceğim size. Eğer size de mantıklı gelirse ileride daha detaylı ve canlı bir şekilde işte ne bileyim backtestlerde yaparak bunu yapabiliriz, gösterebiliriz. Şimdi bunda durum şu. Bakınız. Mesela BNB ile BTC paritesindeyiz. Şu an önde olan BNB, diğeri BTC ise şu an mesela gördüğüm grafikte BNB BTC karşısında düşen bir trendte. Yani BNB BTC karşısında değer kaybediyor diye görüyorum ben burada. Burada bir şey de kullanabilirsiniz. İndikatör. Bu da Kayri indikatörü. Kıvanç Özbilgiç'in. Zaten kendisinin de şeyi var bu konuda. Ne oldu? Ekleyemedik. Kendisinin de bir videosu var bu konuyu detaylı bir şekilde gösterdiği. Kıvanç Özbilgiç kanalında Pair Trade yazarsanız o da gösteriyor. Şimdi bakınız. Burada Kayri indikatöründe mavi çizgi fiyatın genel ortalaması. Mesela bu mavi çizginin çok üstüne çıktığında genellikle düşüş başlıyor. Çok altına indiğinde ise genellikle yükseliş başlıyor ama biz bunu nasıl kullanacağız? Şimdi şöyle. Bakınız mesela önce olmuş bitmiş grafiklerden bakalım. Sonra backtestini de yaparız. Dediğim gibi eğer ilgilenirseniz bununla. Şimdi şu Kayri indikatöründe çok fazla yukarı çıkmış. Daha önce bakıyorum grafikte. Daha önce de buralara çıkmış. Oralara çıktıktan sonra genellikle bir düşüş yemiş. Tamam, okey. Şimdi yine oralara yaklaşmış. O seviyeye yaklaşmış Kayri indikatöründe. Bu ne yaklaşmış bu arada? BNB BTC karşısında değer kazanmış, tamam mı? Şimdi bakıyorum. Buradan itibaren mesela düşmüş. Ne yapmış? İşte buradaki son tepeyi getiren dibi burada kırmış. Daha sonra bir breaker bloktan böyle kanamaya başlamış. BNB Yani BTC karşısında değer kaybetmiş. O zaman şöyle yapacağım. Şimdi bakın değer kaybet, hadi zirveden itibaren bakacak olursak. Mesela ne zaman 6 Ağustos saat 12'de 6 Ağustos saat 12'de BNB'ye short, BTC'ye long açsaydık aynı anda. Tamam mı? 1x, maksimum 2x hadi diyelim. Yani dediğim gibi yüksek kaldıraç kullanmayacağız. Ne zaman? 6 Ağustos saat 12'de. Şimdi gelelim BNB'ye. Normal şu perp listesini bir açalım. BNB 6 Ağustos saat 12'ye bir gelelim. 6 Ağustos saat 12'ye geldik. Tamam mı? Şimdi ne dedik? BNB değer kaybedecekti ya orada. Mesela açsaydık eğer buradan yüzde kaç düştü diyelim ki. Mesela nereye kadar tuttuk? Şuraya kadar tuttuk. Bu arada 15 dakikalık grafikteyim. Şuradan yani şu 6 Ağustos saat 12'de aynen şuradan diyelim açsaydık en fazla kaçlık düşmüş? %2. 2,5 düşmüş, tamam mı? %2,5 düşmüş. Ne kadar sürede? Bir gün 7 saatte. Hangi tarihte? 7 Ağustos saat 19.30. Bak 7 Ağustos saat 19.30'a kadar %2,5 düşmüş. Tamam mı? Şimdi gideceğiz. BTC'de long açtığımızı düşündük ya aynı anda. O tarihten itibaren BTC'de long açtık. 6 Ağustos saat 12'de. 6 Ağustos saat 12'de de BTC'ye long açmıştık hatırlarsanız. Şuradan itibaren long açtık. Ne zamana kadar? Herhalde muhtemelen bu düşüşe kadar. Aynen 19.30. Şöyle gelelim. Bakın bu ne kadar düşmüş? %1.38. Yani toplamda %1 kârdayız. Anladık mı olayı? Diğerinde %2, 2,5 kârdaydık. Bunda %1.38, 1.40 zarardayız. Kapattığımız zaman ikisini birden %1 kârdayız. Ne kadar? Bir gün 7 saatte işte. İşte pair trade olayı bu. Peki nereden gireceğim? Nasıl gireceğim? Arkadaşlar işte biraz orada grafik okumak ve şu Kayri indikatörünü kullanmak gerekiyor. Mesela başka bir pariteye bakalım. <clears throat> Comp BTC'ye bakalım. Ne zaman böyle düşüşe geçmiş, düşüşlere geçmiş. Şöyle şunu da <clears throat> bir artıralım. Bunu da şöyle de yapabilirsiniz. Ya tabii hani yapın diye demiyorum da. Hani long açmak yerine spot'tan da alım yapabilirsiniz. Sonuçta 1x'lik işlem yapacağımız için spot alım da yapılabilir. Şimdi bakıyorum. Şu mavi çizgiden çok uzak, ortalamalardan çok uzaklaştığı dönemler ve yine burada da aynı şekilde yaşamış aynı şeyi. Mesela işte burada biraz şeyde yapabiliriz. Sonuçta bir düşen trend var. Bu düşen trendde açık alanları bulup mesela buralar açık alanlar. İşte burası bir konsolide alan olmuş. Gün gelecek. Buraya gelirse eğer direnç olacak. <clears throat> Bakınız burada direnç olarak çalışmış. Diyelim ki orayı takip ediyorduk. Biz bunun direnç olacağını düşündük ve buradan tekrar düşeceğini düşünüyorduk. Comp BTC parite.
Düştüğünü görüyorum. Yani buradan mesela şimdi gelelim kompa. Hangi tarih? 6 Ağustos 4.45. Tamam mı? Hadi diyelim şuralardan bir yerden. 6 Ağustos 5 diyelim. Saat 5.00. 6 Ağustos 5.00'da komp paritesine geliyorum. 6 Ağustos 5.00'da kompa geç. Ha ne zamana kadar tutarız? Neyse komptan bakalım ona. Nerede bizim kompumuz? Bu arada ben komp paritesini severim yani çok para kazandırdı zamanında bana. Neyse 6 Ağustos saat 5.00'a bir gelelim. 6 Ağustos 5.00. 6 Ağustos 5.00'da kompa şey açacağız. Short açacaktık hatırlarsanız. Burada zaten en tepeyi bulmuş da. Neyse hadi diyelim ki biz şuralarda şu kırmızı mumda hadi diyelim ki açtık. Buna short açtık. Nereye kadar tuttuk diyelim ki? Hadi buraya kadar tuttuk. 4.57. Bak 4.57. Ne zaman? 7 Ağustos. Yani bir gün tuttuk. 7 Ağustos 4.15'e kadar. Saat 4.15'e kadar. Tamam mı? %4.57 kârdayız. Aynı anda da BTC'ye long açtık hatırlarsanız. Aynı anda BTC'de long açtık. Hatta bu böyle dururken dur bakayım. Şöyle açayım. Çift pencere kullanalım. Bunu biraz kaydırayım şöyle. Bunda da şunların hepsini kapatmamız lazım. Neyse. <clears throat> Neyse böyle çok kafa karışacak galiba. Çok bunu şey yapmayalım. Biz normalden devam edelim. Geniş geniş görelim yani. Sonraki videoda evet iki pencerede göstereyim ben bunu. Ne yaptık? Baştan tekrar düşünelim. 6 Ağustos saat 5'te, 5.15'te short açtık. 7 Ağustos 4.15'e kadar. %4.57 kar aldık. Bitcoin'de de long'a girdik aynı anda. Tamam mı? Gidelim 6 Ağustos saat 5. Nerede? 6 Ağustos saat 5.00. 6 Ağustos saat 5.00. Şurada da Bitcoin'e de long girdik. 7 Ağustos saat 4.45'e kadardı diye hatırlıyorum. 7 Ağustos saat 4.45. Aynen burası. 4.45 nerede? Şurada. Aynen burada. Şu mum. Bakınız. Bunda da long açmıştık zaten. Çok küçük bir de kar yap. Bunda bir de kar yapmışız yani 0.43. Hadi komisyonlara verdik diyelim ki. Yani sonuç olarak birbirini ne derler? Birbirine karşı değerlerine biz long ve aynı anda da short girmiş olduk. Mesela buna spot alımı yapabilirdik.
<clears throat> Bu en fazla ne kadar zarar etmiş? Yani nerede almıştık? 6 Ağustos saat 5'te almıştık. En fazla %0.20 zarar etmiş yani. Buna long girmiştik hatırlarsanız. İşte buna pair trade deniyor arkadaşlar. Eğer ilgilenirseniz bununla ilgili daha detaylı böyle backtestlerle dolu bir video gelebilir. Bunda dediğim gibi zaman önemli. Yani sabredeceksiniz. Stop koymayacaksınız. Çünkü yani burada zarar, yani diğer paritede zararın nereye kadar gideceği belli değil. Diğer paritede ise karın nereye kadar gideceği belli değil. Yani lik olmayı göze aldığınız parayla yapılacak bir ticaret bu. Yani şöyle söyleyeyim. Atıyorum 1000 dolarınız var. Sizin stop miktarınız 50 dolar ya. O zaman sen bu işi 50 dolarla yap. Yani lik olmayı göze alacaksın. 50 dolarla 1x'lik işlem açacaksın. %2, yüzde ne bileyim 3, %4 gördün mü kaçacaksın. İşte durum bu. Buna pair trade deniyor arkadaşlar. Eğer ilgilenirseniz yorumlarda belirtiniz. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.